Hayır ya, Sarıyer meydanı ya. Hayır ya. He? Dur dur. Dur. Abi şunu bir
Yok ya.
Abi bir bana ya bana ya. Bir hali derden Sarıyer'i. Seni bulacağım oğlum. Çakal. Çakal. Yani onu orta değil ya. Gelin ya. Bunu orta değil. Anlamıyor. He? Dur dur. Abi şunu bir tane bilsene ya. Sarıyer'in ya. Abi ki Sarıyer'in ya. Allah. Hayır ya. Gel yere, gel yere bana ya. Beni böyle yıkıyor ya. Ya Sarıyer'in meydanına geliyor mu? Niye anlamıyorum ya. Bekle dur bekle bekle ben bir dakika bekle. Abi bir dakika dur sen şunu bir desene ya. Ben nerede olduğumu bilemiyorum. Beni anlatsana, beni anlamıyor anlamıyor.
Kim bu?
Ya arkadaşım arkadaşım.
Alo. Ya bir arkadaş telefonu bana verdi de.
Ya Hasan Sarıyer meydanda da ya.
Hasan'mış ismi, Sarıyer Meydanı'nda.
Yani ortada duruyor, ortada duruyor diye anlamıyor beni ya.
Vallahi ayağını yere vuruyor. Ortada duruyorum diyor.
Ha.
Sarıyer tam meydanda.
Ha.
İskelenin hemen yanında, bu parkta yani ortalarda. Hı hı. Tamam.
Ne gelsin buraya?
Tamam vereyim ben. Israrla buraya gelsin diyor.
Buraya gelsin. Tam buraya gelsin, buraya bekliyor.
Ya ben burada yoldan geçen birisiyim, bilmiyorum yani. Tamam. Tamam vereyim ben. Al. Al bakalım geleceklermiş.
Alo, alo.
Tamam. Hadi.
Ne diyorsun? Anladın mı? Dur gidin öyle. Geliyor mu sana? Ha, ne gidiyorsun ya bana ya? Tam geliyor öyle diyor. Sen çekil dedim bana bana.
Ben tamam.
Niye kadar ne bir dakika. Ha. Abi şunu bir tutar mısın ya? Bir tut onu. Şimdi şuna doğru tut da.
Ne yapacağım bunu?
Şöyle dur. Ya aç yaptım seni ya. Aç mısın sen? Abi şu paralarımı bütünlesene ya.
Hadi al, al da ben gideyim.
Ha?
Al da ben gideyim hadi.
Tamam şunları bütünlesene. Şurada yemek yiyeceğim de beni hep dövüyorlar, orada gönderiyorlar beni ya.
Ama
Hep diyor beni şimdi.
tamam oraya gidersen orada sana yemek verirler zaten. Hadi. Hadi ben gideyim ha.
Hı?
Oraya gidersen orada sana yemek verirler zaten.
Oraya gideceğim oraya. Şuraya oraya yer var ya, oraya gideceğim de oraya bozuk paralar almıyor.
He.
Şunu bir bütünle de bana bir param varsa bana versene ya. 10 milyon, 10 milyon var orada, 10 milyon ver de şunu bir yemek yiyeceğim ya.
Al. Al bunlar da senin olsun. Al bunlar da senin olsun. Ben sana 10 milyon vereyim. Al bakayım. Ben sana 10 milyon. Al bunlar da senin olsun. Al. Bunlar da senin olsun. Al. Hadi. Tamam. Tamam. Hadi.
Bir tutsana ya. Abi ne vuracağım bir sana da böyle bir kurtulayım şu dişimi alırsın ya.
Ama öyle olmaz ki.
Bir daha şunu bir sarsana ya.
Bak öyle olmaz. Şurada eczane var. Eczaneye git. İstersen ben seni eczaneye götüreyim. Orada sarsınlar.
Senin adın ne?
Böyle olmaz o.
Senin adın ne?
Benim adım Rahmi.
Tamam abi şunu bir sarsana. Böyle yo dişi çağır, bu dişi çağır ya.
Ama onunla olmaz o. Bak eczaneye gidelim. Orada ben sana sardığım ilaç da koysunlar. Tamam, öyle olmaz o. Al sen bunu.
Hani olur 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 ya. Şunu bir sar da bir.
Ya olmaz be kardeşim.
Acı acı.
Böyle olur mu ya? Bu böyle olmaz ya.
Olur olur.
Allah Allah. Ya yok mu bunun? Dur bakayım dur. Dur bakayım. Ama bak bu şekilde olmadı. Sen de eczaneye git, tamam?
Of! Of!
Hadi.
Of! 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 İşimin arası bana geçti ya.
Hadi geçmiş olsun. Hadi ben gideyim ha. Hadi.
Ne?
Benim işim var. Ben gitmek zorundayım.
Bilir gitme ya. Bir 10 milyon versene ya.
Az önce verdim.
Ne ya, yeni ver, yeni ver ya, yeni ver ya. Senin çocuğun var mı?
Hadi.
Kaç tane? 3 tane mi? Aa evladım ya. Ne adamsın ya. Ne garip adamsın ya. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Hadi. Hadi Hasan ben gideyim ha canım. Hadi. Hadi kolay gelsin.
Tak ya.
<laughs> Hasan tamam. Tamam.
Abi bir 10 milyon daha versene ya.
Hadi görüşürüz, tamam mı canım? Yok daha başka param yok.
Gömleğini versene.
Ama yok. Verdim ya. Hepsini sana verdim zaten.
Ne var bir gömleğini ver ya. He, gömleğini bana versene çıkarırım.
Ama o zaman ben ne giyeyim, ben bu gömleği sana verirsem ben nasıl gezeyim sokakta? Benim işim gücüm var.
Bir adamlara bir yer var baba.
Ama ben sana gömlek getiririm. Bak söyle, sen hep burada mısın?
Geçen bir çay demledik arkadaşların o şey arka tarafında bir demli oluyor bir demli oluyor ki. Ondan sonra da adamlara böyle geldi. Hop dedi çaylar.
Bak ya he. İyi, iyi yapmışsın.
Bir dakika bir dur şurada bir dur gitme ya.
O ne o?
Bir 5000 lira para var burada biliyor musun? 5000 lira para var oraya yerim ya olur mu yerim ya.
Sen nereden buldun bunu?
He?
Sen nereden buldun bunu?
Çaldım. Adamlar çaldım bugün. Adamlarla tanıdım arkadaş.
Oğlum gel buraya bak bak.